Bir insanın hayatı iyi bir eğitimle tamamen değişebilir.
Merhaba PC derslerim takipçileri, ben Afgan Rasulov, yeni bir eğitimle karşınızdayım. Bu eğitimde Google görsel arama motorunu farklı ve yaratıcı bir şekilde kullanmaya çalışacağız ve internet ortamında herhangi bir görseli, fotoğrafı nasıl aratabilirsiniz, bunlar hakkında tüm bildiklerimi detaylı bir şekilde anlatacağım. Farklı bir eğitim olacağını düşünüyorum. Umarım şimdiden eğitimden memnun kalırsınız. Hiç zaman kaybetmeden devam edelim. İlk işlem internet tarayıcımızı çalışmamız gerekti. İnternet tarayıcımızı çalıştırdıktan sonra şu an gördüğünüz gibi karşımızda bir tane sayfa mevcut. Bir fotoğraf, bir çalışma mevcut. PC derslerin Photoshop çalışmaları grubumuzda Öcal Bayram kardeşimiz paylaştı. Bu fotoğraf üzerinde en çok ilgi gören kısım sağ taraftaki modelin üzerindeki şey. Şu an için bu şeyin ismini biz de bilmediğimizi varsayıyoruz. Çünkü internet ortamında bunu anlatacağız. Zaten eğitimimizin amacı da bu. Yaratıcı Google görsel arama. Öcal Bayram bizlere birazcık yardımcı olmak için aşağıya doğru indiğimiz zaman gördüğünüz gibi burada fotoğrafımızı paylaşmış. Ancak küçük bir kısım mevcut. Burada bu fotoğrafın, bu görselin ne olduğu hakkında bize bilgi vermemiş. Yani ben buna benzer farklı görselleri internet ortamında nasıl aratabilirim? Bunun hakkında hiçbir bilgim yok ve buna ne isim verildiği hakkında da bilgim yok. İşte bu bilgiyi ben bilmiyorum ve internet ortamında ne olduğunu karar vermem lazım. Aynı şekilde Öcal Bayram bu fotoğrafı bizimle paylaşmış. Ancak Facebook ortamında paylaştığı için bu görselimizin boyutu küçük. Bana büyük bir görsel lazım. Ben kaliteli bir çıktı almak istiyorum. Onun için bu görselimizin kaliteli bir versiyonunu aratıyorum. Peki nasıl aratacağız? Zaten eğitimimizde bununla ilgili. Öcal Bayram'ın bizim için gönderdiği dokumuzun üzerine bir defa tıkladım ve şu an için karşımıza böyle bir sayfa çıktı. Bu fotoğrafımız çıktı. Bir sonraki aşamaya geçiş sağlayacağım. Lightshot programına gitmemiz lazım. Yukarıdaki site prnt.sc print screen, yani ekran kaydı, ekran görüntüsü alma programı. Lightshot programını çok fazla kullanıyorum ve sizlere de tavsiye ediyorum. Ücretsiz bir programdır. Yukarı sağ üst köşeden Download Lightshot for Free dedikten sonra ücretsiz indirme işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Kurulumu çok basit. İlerle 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 dedikten sonra kurulumu hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bir sonraki aşamaya geçiş sağlayalım. Aynı şekilde PC derslerin Photoshop çalışmaları grubumuza geri dönelim. Şimdi bu program bizim bilgisayarımızda kurulu olduğu için hızlı bir şekilde klavyemden ekran görüntüsü alma tuşu hangisi ise çoğu zaman bu prnt.sc oluyor. Ona tıklayarak gördüğünüz gibi ekranımız karardı. Ekran karardıktan sonra hangi kısmı sadece kaydetmek istiyorsam o kısmın üzerine mouse sol tıklayıp seçme işlemlerimizi gerçekleştiriyorum. Ve bu program kurulu olduğu için birçok alt sağ köşede menüler karşımıza çıkacak. İnternete aktarma ikonu burada, çıktı alma, kopyalama, hiçbir şekilde bilgisayarımıza kayıt işlemi yapmadan direkt arkadaşlarımızla internet ortamında kopyala ve yapıştır yaparak bu fotoğrafı paylaşabilirim. Aynı şekilde sadece bilgisayarıma kayıt işlemini de bu sayeden buradaki ikonla sağlayabilirim. Sağ tarafta birçok farklı menüler mevcut. Kurcalayabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Şu an için bize bu menüler içerisinde en çok önemli olan şuradaki tuş, şuradaki ikon.
İnternete aktarma ikonu. Bunun üzerine bir defa tıkladım ve internete aktarmasını bekliyorum. Resim yükleniyor. Gördüğünüz gibi işlemlerimizin tamamlanmasını bekliyoruz. İşlemlerimiz tamamlandıktan sonra bir sonraki aşamaya hızlı bir şekilde geçebiliriz. Şu an resmimiz yüklendi. Aç butonuna bir defa tıkladım. İnternet ortamında biraz önceki görselimizin açılmasını bekliyorum ve görselimiz açıldı. Aşağıya doğru indiğim zaman buradaki görselimin üzerine şu an sağ tıklayacağım. Sağ tıkladıktan sonra resim adresini kopyala dememiz gerekti. Çünkü buradaki resmimizin adresi bize lazım. Şimdi bir sonraki aşamaya geçiş sağlayabilirim. Buradaki görselimizin isminin ne olduğunu bilmiyoruz değil mi? Biraz sonra hızlı bir şekilde öğreneceğiz ve bunu Google Görseller sayesinde başaracağız. Linkimizi kopyaladığımıza göre Google Görsellere geçiş sağlayabilirim. Yukarıdaki adrese gitmemiz lazım. www.google.com.tr Taksim IMGHP. Bu adrese gittikten sonra buradaki kutumuzun içerisinde sağ köşede bir tane görselle ara seçeneğimiz, butonumuz mevcut. Üzerine bir defa tıkladım. Görsel URL'sini yapıştır seçeneğimiz mevcut. Buraya sağ tıkladım ve yukarıdan yapıştır seçeneği seçerek biraz önceki linkimizi buraya yapıştırdım. Görselle ara butonuna şu an tıkladım ve Google'un bize yardım etmesini bekliyorum. Ve işlemlerimiz tamamlandı gördüğünüz gibi. Biraz önceki görselimizin, şu görselimizin ismini bilmiyorduk değil mi? Ne diye aratıldığını. Meğersem Flakes Texture diye aratılıyormuş. İşte artık internette ben bu şekilde aratma yaparsam bu gibi görsellere ulaşım sağlayacağım. Aşağıya doğru indiğim zaman gördüğünüz gibi hem o görselimiz hem de farklı seçenekler karşımıza çıktı. İşte bu görsellerimizi yaratıcı bir şekilde Google üzerinde bu şekilde aratma işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Şu o zaman benim yaptığım ve uyguladığım tekniklerden bir tanesi. Biraz önce şöyle söylemiştik değil mi? Fotoğrafımız kalitesizdi ve bize kalitelisi lazım. Onun için aşağıya doğru inelim. Bakalım Google bize yardımcı olacak mı? Ve aynı fotoğrafımızın kaliteli versiyonunu bizim karşımıza çıkaracak mı? Zaten karşımıza çıkarmış gördüğünüz gibi. Wild Water, Wild Textures. Üzerine bir defa tıkladım. Şu an bekliyorum. Sabırlı bir şekilde farklı bir görsel karşımıza çıktı. Geri adım atacağım ve aynı görselimizi bulmaya çalışacağız. Bakalım bulabilecek miyiz? İkinci sayfaya geçiş sağlayalım ve aynı görseli bulmaya çalışıyorum. Snow Wild Textures üzerine bir defa tıkladım. Bekliyoruz ve gördüğünüz gibi karşımıza biraz önceki fotoğrafımızın kaliteli versiyonu çıktı. Bunu rahat bir şekilde indirme işlemini gerçekleştirebilirim ve baskı için kendi çalışmalarımda kullanabilirim. Umarım eğitimden memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Eğer eğitimlerimizden memnun kaldıysanız bizlere PC derslerime ve ücretsiz eğitimlere destek olduğunuzu göstermek adına bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı şekilde abone olmak isterseniz eğer şu kısımda, şurada daha doğrusu aynen şurada abone ol butonunu görebilirsiniz aşağı kısımda ya da İngilizce ise subscribe. Diğer grafik tasarımla ilgili çalışmalarımızı, eğitimlerimizi izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın arkadaşlar.